De ki eğer babalarınız, çocuklarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, aşiretiniz yani topluluğunuz, kazandığınız mallar, az kar getireceğinden korktuğunuz ticaret ve hoşunuza giden evler sizlere Allah'tan, onun Resulünden yani o devirde sizlerle mücadele eden liderinizden ve onun yolunda cihat etmekten, Allah yolunda mücadele etmekten daha sevimli ise artık Allah'ın emri gelinceye kadar bekleyi durun. Eğer ailenizi tercih ederseniz diyor cihada karşı, Allah'ın dinini yaymaya karşı ve Müslümanlarla birlikte olmaya karşı, eğer aşiretinizi, mallarınızı, kardeşlerinizi isterseniz Allah'ın emri gelinceye kadar bekleye durun. Allah belanızı vereceğim diyor. Bekleyin diyor. Belanızı vereceğim diyor. Allah fasıklar topluluğuna hidayet vermez diyor. Yani hükmünü yerine getirmeyenlere hidayet vermez. Yani kurtuluş, kalbine iman, ferahlık ve inşirah vermez diyor Allah. Kimleri diyor Cenab-ı Allah? Bak babalar, çocuklar, kardeşler, eşler, aşiret yani topluluk, kazanılan mallar, az kar getireceğinden korkulan ticaret, hoşa giden evler, sizlere bakın Allah'tan yani Kur'an'dan ve Kur'an'ı yaymaktan, Kur'an ahlakını yaşamaktan ve onun Resulünden yani o devirdeki Müslümanların lideri olan topluluktan kimse, işaret manası olarak söylüyorum. Ve onun yolunda cihat etmekten, Allah'ın yolunda mücadele etmekten daha sevimliyse artık Allah'ın emri gelinceye kadar bekleye durun. Eğer Müslümanlar topluluğunu terk eder de bu çıkarlara dönerseniz Allah belanızı veririm diyor.
Maşallah.
Aileniz de olsa babanız da olsa terk edeceksiniz diyor Allah. Eğer sizi Allah yolundan alıkoyuyorlarsa, Müslümanlarla birlikte mücadele etmekten alıkoyuyorlarsa asla itaat etmeyin diyor Allah.